Otlakçı. Yazan Memduh Şevket Esendal. Seslendiren ve düzenleyen Özkan Gülhan. Efendim, tütün tabakasını ortada unutmaya gelmiyor. İnsafsız herif. Tütünün ne kadar saçak yeri varsa içti. Tozları bana kaldı. Çok otlakçı gördüm, çok. Ama böylesine hiç rast gelmedimdi. Bizim rahmetli İlhami de otlakçıydı ama hiç olmazsa bir inceliği vardı. Adamı eğlendirirdi. Karşınızda oturdu mu gözleriyle tütün paketini arar, sokulur, tabakayı cebime koyarım. Sözlerini şaşırır, cebimden çıkarıp masanın üstüne bırakırım, sevinir. Saatlerce gözleriyle tabakanın arkasından koşar. Sonra bir fırsatını düşürür, bir cigara yakınca <laughs> keyiflenir, güler, söyler, dinleyenleri de eğlendirirdi. En çok hoşlandığı da fırsatını düşürüp cigarayı kendi eliyle almasıydı. Siz ona paketinizi uzatırsanız alır ama kendi eliyle aldığı cigaradan duyduğu haram tadını duymazdı. Bu otlakçıya canım kurban kardeşim. Bu herif öylesi değil ki. Dün artık dayanamadım, söyledim. Ama Mahmut Efendi dedim, bu kadar da olmaz ki. İçiyorsun neyse iç ama hiç olmazsa tozunu da katık et. O alışmış aldırmıyor. Yan gözle bana baktı. Bir cigara sardık diye mi söylüyorsun dedi. Hangi bir cigara birader? Bak gene bir tutam saçak tütün kalmadı. Bana yalnız tozları kalıyor. Kayıtsızca, senin tütünün de içimlik bir şey değil ya dedi. Bunu nasıl içiyorsun? Kaçak içsen bundan daha iyi. Kızdım. Ha birader dedim, İyiye kötüye baktığımız yok. Sen benden çok içiyorsun. Fenaysa niçin içiyorsun? E ne yapayım dedi. Daha iyisi olsa onu içerim. E neden yok dedim. Tütüncü dükkanları dolu. Yüzüme dik dik baktı. Ben dedi bu zıkkıma para vermem. Onlar şey mekruh. Kalkıp üstüne de para vereceğim. İşim yoktu da. E çok iyi buyuruyorsun da dedim ama biz para veriyoruz. E ben de onu söylüyorum ya dedi. Para verdim verecek. Bari iyisine ver. Bunun böylesini içecek olduktan sonra hiç içmesen daha iyi. Sen dedim kırk yaşından sonra benim huyumu mu değiştireceksin? Kayıtsızca omuzlarını kaldırdı. Benim neme gerek dedi. Ben kimsenin keyfine karışmam. Sen bana karışıyorsun da ben de ondan söylüyorum. Canım dedim, senin kuruyasıca huyunun bana ziyanı olmasa ben de kırk yıl söylemem. Ziyanın bana dokunuyor. Benim sana ne ziyanım dokunuyor diye sordu. Bu sözleri hep bir cigara için mi söylüyorsun? Ziyan olmuş da dünya batmış. Ben içmeseydim de sen içseydin daha mı kâr edecektin? Bari başkalarının yanında söyleme. Seni ayıplarlar. Tepem iyice attı. Neden ayıplıyorlarmış diye sordum. Neden olacak? Bir cigaralık tütün için bu kadar lakırdı ediyorsun.
Canım birader dedim. Hangi bir cigara? Hangi beş cigara? Hadi on cigara olsun dedi. Yirmi cigara, otuz cigara olsun. Daha diyeceğim yok ya. Yok tütünün saçak yerini içmişim, sana tozu kalmış. Bunları söylemek ayıp ayıp. Tozu kaldıysa bir paket al, saçak tütün iç. Bunun kemali altmış para. E bunu ben alacağıma sen alsan ne olur dedim. Şu neden almak bize düşüyor da içmek size? Ben adet edinmişim dedik ya. Böyle zehire para vermem dedik. Sen adet etmişsin. Ben içmesem de alıyorsun, içsem de. Benim için tütün almıyorsun ya. Benim için alıyorsan bir daha alma. Hem cigara için adama böyle kahve ortasında bu kadar söz söylemek ayıp değil mi? Bu sana yakışır mı? Çıldıracağım dedim. Sen altmış para verip bir paket tütün almaz, herkesin tabakasından geçinirsin. Bu ayıp değil. Ben tütünü katık et, saçağından bana da kalsın dedim. Bu ayıp öyle mi? Bana neden ayıp oluyormuş dedi. Hırsızlık etmiyorum ya, zorla da almıyorum. Tütünün saçağı dururken tozunu içecek kadar ahmak değilim. E biz tütünün tozunu içip ahmak mı oluyoruz dedim. Doğrusu çok da kızdım. Onun da cigaradan sararmış parmakları titremeye başladı. Ama sözünü kesmedi. Sen dedi deminden beri bana o kadar söz söyledin. Ben sesimi çıkardım mı? Tütünün saçağı dururken tozunu içmek ahmaklıktır dedimse niçin kızıyorsun? Kahvede olanlara bakarak yalan mı söylüyorum efendiler dedi. Bana bir cigara verdi diye bu kadar söz söylenir mi? Bu nerede görülmüş şey? Karşı peykede oturan Miralay Esat Bey bana işaret etti. Kendimi topladım. Sen dedim birader bir daha benim yanıma gelme. Benimle konuşma. Bir gün öfkeyle kafana bir şey vururum, başıma bela olursun. Anladın mı? İşte bu kadar. İş buraya varınca Esat Bey cebinden tabakasını çıkardı. Mahmut Efendi dedi. Gel sen buraya. Bak ben sana bir tütün vereyim, nasıl beğenirsin? Tabakayı görünce kalktı, karşıya gitti. Bana da benim kaba dayılığım yok dedi. Kimseye de fenalık etmedim. Gene de etmem. Bütün suçum nedir? Bir cigara sarmışım, sanki tufan olmuş. Bir yandan söylendi, bir yandan da Esat Bey'in tabakasında ne var ne yok içti. Ben artık cevap veremedim. Ancak Mahmut Efendi bana darıldı. Ben de ondan kurtuldum sanmayınız. Ertesi sabah erkenden çocuk haber verdi. Bir efendi gelmiş, beni görmek istiyorlarmış. Aşağı odaya indim. Baktım Mahmut Efendi. Beni görünce dedi ki, birader dün sizin hatırınızı kırdım. Sonradan ben de pişman oldum. Sizden özür dilemeye geldim. Kusura bakmayın, insanlık hali. İnsan bazen boş bulunuyor.
E siz olsanız ne yapardınız? Özür dileyen bir adam kalkıp evinize kadar gelirse benim yüzüm tutmaz. Buyurun dedik, kahve de pişirdik, önüne de bir dolu kase tütün de koyduk. Kardeşim, emin olun, kalem vaktine kadar kasenin dibinde yalnız tozlar kaldı. Cigara tablası da ağzına kadar doldu.